Yeni bir maç, yeni bir patlatış. Yine hoş geldiniz ikinci bölümüne. Bugün birazcık daha kısa tutacağım. Galiba 4 dakika falan sürdü. O yüzden hemen gidelim bakalım. Güzel. Panter LTTB. Güzel. Bayağı iyi. Kadromuz çok güzel. T34 de var. 4 sektörüne dikkat böyle. Her yere dikkat. Tamam. Burada başlayacağım şurada. Gelecek şimdi. 5 sektörüne dikkat çünkü ben varım. Ho. Tek yedim. Önce doğru. Bir yer sıkışırsam şu kayanın arkasına saklan. Allah. 5 sektörüne dikkat. Oo, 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 patlayacağız. Allah. Engelledik de. Bunların acıyacağı yok ki. 3, ooo. 3 kişiler. Oo, 4 oluyor. Mükemmel abi, ben saklandım buraya. Boyum da kısa. Ha, şimdi nasıl vuracağız ya? Daha da şuraya geç. Şunu da oradan yine vururum onu. Patlat. Ah. Yanlış yere. Artık hiçbir şey yaklaşmaz. Patlayacak şimdi kafadan. Başka bir patladı. Yardım. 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 İmdat. Oh my god, kaçıyoruz. Oh my god. Geri çekil, geri çekil. Geri çekilmiyor ki. Tamam. Devam. Güzel. Arkada boş boş duruyorlar yani. Neyse. Ben döneyim. Gelecekler, onları bir güzel bir patlatayım. Saldıralım. Gel. Senin her yerinde zırh ha. Patla. Bak. Vurulmamış. Yanlış oldu.
Şöyle ki hadi. Hadi patlarsan çok sevineceğim. Lütfen patlar mısın? Hadi patlar mısın lütfen? Engelledik. Topuna bir vurayım. Yok, olmadı. Olmadı. Dönüyoruz bir daha. Hepsini engelliyor. Ya üf. Zırh çıkıp duruyor önüme. İçeceğim nereden aşağı. Düşmüyordu. Şuradan bir vursam aslında. Yok.
Düşman vuruldu.
Ha?
Topumuz hasar gördü.
Ne be? Patla şunu.
Çalışıyor ama çok iyi değil.
Arkadan patlat şunu. Hı? Çok iyi.